Sema podyumda. Merhaba Semacığım.
Merhaba Öykü Hanım.
Bu kadar hararetin sonrasında tam da üstüne, tam da sen geldin.
Evet. Ben geldim.
Yani o kadar ihtiyacın olan bir şeydi ki şu bu anda, değil mi?
Ay inşallah ben de
Sen potalardan şöyle kaçıyorum deyip de yüksek puanlara gözün dikmişken.
tam kaosun ortası. Evet ama terlikten olsun.
Kısmet, yapacak bir şey yok.
Ne yapalım?
Buraya denk geldi.
Şimdi konseptten de kıracaklar.
Hadi bakalım, dikkatli ol.
Şimdi Ceyda ile aynı konseptimiz. Diyecekler ki başka konsept mi var?
Ha, aynı mı konseptimiz? Evet.
Ha, nedir?
Öyle bir şey duydum.
Evet, havuz başında düğüne gidiyordum.
Havuzbaşı düğün mü? Ne?
Düğün.
Düğündü değil mi? Gel bakalım.
Verdiniz.
Havuzbaşı düğün. Haydi bakalım puanlar.
Teşekkür ederim.
Güzel gidiyor şu an. Kardelen yine Kardelen 4.
Evet, niye 4?
Sor, Kardelen'e sor bakalım neden?
Kardelen niye 4? <chuckles>
Biraz önce
Yalnız değilsin Kardelen.
Demiş bir de.
aynen iyi bari. Biraz önce terlikle ilgili bir sürü azar işittik.
Ya söylemese, mesela deselerdi terlik olmasaydı ne yapacaktınız?
Dün de söylediler ama.
Tam hani ya şu an bence olduğu için.
Görelim terliğini.
Söylemeseler de hani biraz böyle mesela bilekte
Burası da görsün.
Yani ona bakarsan çantayı da söylediler ama biriniz de çıkıp Nadia'ya çanta demediniz ben.
bitse canım mesela senin ve senin gibiler yüzünden biz terlik giyemiyoruz artık. Çünkü uzun elbisenin altına da giyme mesela. Ben yazlık dün kombin yaptım. Onun altına kısa bir elbiseydi. Hani bilekte bitmeyen bir elbiseydi. Onun altına giyebilirim ama sen uzun elbiseye de niye terlik giyiyorsun ki mesela? Bizim haklarımız gidiyor.
Ceyda'nın da aynı, modeli farklı, terlik gibi mesela.
Ceyda'cığım bir görelim.
Onda da şey bant yok, aynı
Onu
Ceyda'nın
hemen hemen.
ayakkabı.
ama arkada hani ayakkabı gibi
Modeli farklı yani.
Şimdi o
duruyor, şeyi yok.
Bu da saten, süet
ayakkabı yani.
Ayakkabı ama.
değil, deri değil, saten ya.
Ay, bana benimki de terlik diyemezsin şimdi, ayakkabı bu.
Ben dokusu değil mesele. Terlik değil, bant var onun arkasında.
Ya sadece arkada bant var, öndeki görünmez.
Ya Sema ya.
Ama kendimi savunmam lazım Öykü.
Şimdi ona terlik, evet de o nasıl terlikmiş muamelesi yapma şimdi yani.
Hayır, çıkarken de kendisi diyor ki Allah terliğimden gitti zaten.
Ben bu kadar mantıksız savunma görmedim ya.
Zorlama duruyor
<laughs> Yerse.
Evet, bence bunu
savunma.
Ha, hadi bakalım.
savunma aynen.
4.4.
Ama öyle geldik, mecbur, yapacak bir şey yok. Kabul etmek lazım bazen. <chuckles>
Güle güle.
Eyvah.
Hoş geldin Sema.
Hoş buldum Güzide Hanım.
Ayakkabılarını görebilir miyim?
Ya, aç. <chuckles> Tamam.
Şimdi bak, terlik. Burada ben bir kere asla diye bir şey kesinlikle söylemiyorum. Terliği giyeceğiniz mutlaka bir kombininiz olabilir. Yani onu yapabilirsiniz. Burada ben asla kesinlikle giyemezsiniz demedim. Fakat çok sık bu ara, bunu o kadar sık gördük ki, dün de zaten burada saydığımda 7 kişi terlik giymişti. Ben bundan rahatsızlık duyuyorum. Yoksa zaman zaman tabii ki terliği güzel bir şekilde kombinleyebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Ben birazcık alınıyorum. Şöyle alınıyorum. Çantada da aynı şekilde. Şunu düşünüyorum, yani benim demek ki yani burada söylediklerim pek umursamıyorsunuz siz.
Yok asla, ben sizi dikkate alıyorum.
Yani burada sadece Güzide Hanım bize notu versin, ne söylerse söylesin gibi bakılıyorsa eğer, ben o zaman size yorum yapmayacağım. Puan vereceğim, geçeceğim.
Yok dün haklısınız. Dün zaten bende söylediniz terliği.
Evet.
Ona rağmen hani bu terlikle geldim. Çok haklısınız ne deseniz. Puan da kırabilirsiniz. Önemli değil. Ama kargo problemi yaşadım Ayşegül gibi ben de. 3 günde normalde kargo geliyor, gelmedi. Mecbur kaldığım için giydim. Vakit de yoktu.
Tamam, bunlar yani sizin sorunlarınız.
Tabii bahane değil ama sonuçta bu şekilde geldim.
Evde ben senin Sema, ben senin bu elbisenin altına evde ayakkabın olduğuna olmadığına inanmıyorum.
Var. Var, evet. Var. Var. Evet.
Senin gibi zevkli bir kızın mutlaka bu elbisenin altına bir ayakkabısı vardır.
Var. Nut diye bunu.
Mesela bir tek bant.
Tek bandım var, yine aynı bunun renginde var ama parlak değildi. Puanlarım da çok düşük gittiği için hani tereddütte kaldım.
Evet. Çok uzatmayacağım ama terlikten kırıyorum.
Tamam, haklısınız.
Normalde seni çok beğendim. Çok güzel bir elbise giymişsin. Saçın, makyajın çok güzel.
Teşekkür ederim.
Takıların çok dozunda. Çantana da bayıldım hatta. Birazcık sporlaştırmış bu abiyeyi.
Teşekkür ederim.
Ama terlikten kırmak zorundayım.
Özür dilerim, haklısınız. Teşekkür ederim.
Havuz başına düğünü için biraz fazla değil mi bu elbise?
Gerçekten.
Biraz disko topu gibisin.
Ne güzel, parlayayım orada. Beni de görsünler.
Ben elbise çok beğendim. Çok da yakıştı.
Teşekkür ederim.
Ama havuz başında için biraz fazla.
Olmaz. Ya.
Şimdi bu kadar gösterişli elbise, altında bu kadar klasik terlik, saten terlik olmamalı.
Hı hı. Evet.
Şimdi bir şey rica edeceğim senden.
Hı hı.
Arkaya döner misin? Bize biraz doğru gel. Gel, gel, geri, geri, geri. Şimdi kamera alsın şeyine. Tam terlin şeyde kısmı.
Hı hı.
Şimdi o tarafta doğru yürü. O tarafta doğru yürü. Arkandan senin şey görmek istiyorum. Ha, görüntü.
Gıdı çık gıdı çık gıdı çık gıdı.
Görüntü, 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 görüntü. Aynen.
Var. Kötü gözüküyor.
Böyle, böyle. İşte bu elbiseden olmaz.
Evet.
Spor, takım elbise, spor, keten bir şeyde. Hatta klasik bir daha spor elbise tabii ki.
Keten.
Evet.
Ama böyle bir elbiseye güçlü ayakkabı ister. Gümüş, tek bant bir ayakkabı ister. Sandal, yani şey ayakkabı.
Stiletto giyecektim.
Stiletto da istemem.
Olmaz.
Çünkü havuz başındasın, yaz stiletto çok ağır kalır.
Olmaz.
Zaten ağır bir elbise var üstünde. Biraz da modernleşmemiz lazım. Klasik duruma çıkmak lazım. Bu elbiseye biraz da güç katmak için modern aksesuarlar kullanmak gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Eğer bir şey demode demeyeceğim ama biraz daha böyle ağır şeyler giyiyorsanız kesinlikle aksesuarlar modern olması gerekiyor. Denge. Denge tutmanız gerekiyor.
Yani çok mu hafif kaldı bunlar şu an buna?
Hafif değil. Şimdi elbise ağır ya, sen elbiseni nasıl sporlaştın?
Hı hı.
Metal çanta aldın. Metal tek bantı, yüksek topuklu ayakkabı giyeceksin.
Nadia'nın ayakkabısının metali gibi yani aslında.
Aynen öyle. Evet. Evet, şimdi Begüm de var.
Ya da Begüm. Begüm.
Evet, peki.
Bu. Arkadaki yürüdüğün zaman da o görüntü çok özensiz görünüyor. Sanki yani bakkalda ekmek almaya gidiyorsun. Böyle bir elbise de olmaz.
4-4. <chuckles>
Çok yakıştı elbise.
Teşekkür ederim. Elbiseden kurtarıyorum Allah'tan.
Çok güzel elbise.
Merhaba Semacığım.
Merhaba Nur Hanım.
Elbiseyi çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Klasik payet dışında bu ayna görüntülü elbiseler her zaman daha modern, daha spor oldukları için
Hı hı.
tercih sebebi oluyor özellikle gençlerde. Çok modern bir elbise. Payet durmuyor, dediğim gibi ayna duruyor, ayna yansıması var.
Evet.
Elindeki çantayı normalde spor olduğu için gece sevmememe rağmen bu elbiseyle, sadece bu elbiseyle olabilecek. Yani mesela Ceyda'nın elinde olmazdı.
Evet.
Begüm'de zaten olmadı dedik. Sadece bu elbiseyle olabilir. Ben terliklerini çok beğendim tabii ki. Saten olduğu için de çok modern bir hava katmış. Ve çok yeni, çok trend bir şey olduğu için bu kadar eski bildiğimiz bir elbiseyi çok yeni bir şeyle birleştirmeni de sevdim. Sadece topuklarını daha parlak, daha kremli isterdim.
Hı hı.
Genelde açık ayakkabı giymeden önce özellikle topuk açıksa mutlaka bir el kremi, bir şey sürüp topuğumuza biraz sürmemiz gerekiyor. Takın olmamasını da çok beğendim. İşte bu kadar abartı olunca elindeki de öyle.
Evet.
Ben kendim olsam ince bir su yolu takardım buna. Ama seni fazla bulmanı anlıyorum. Artık senin böyle bir tarzın da var çünkü.
Evet. Teşekkür ederim.
Çok şık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi iyi, geçmiş olsun.
Ay çok korktum. <chuckles>
17.4.
Güle güle.